Egoyu düşünün. Bakın egomuzun e, anlatımlarımızı da biliyorsunuz. Bizim atölye çalışmalarımızda anlattığımız zaman e, şaşırırsınız. Ego bizim dürtümüzü kışkırtır. Ne ile? Duyguyla, düşünceyle. Ego der ki sen yapıyorsun. Bana ne? Sen yapıyorsun. Sen istedin diyor. Ben de güçlendirdim. Ben, ben sana yardım ettim. Ha, ben sana yardım ettim diyen bir ego var. Güçlendiriyor. E o zaman burada akıl ne yapıyor? Hemen devreye girer. Pozitif negatif bilmez. Sen ne tarafa çekersen o tarafa gider. Hani derdim var, derdim var diyen arkadaşlar için söylüyoruz mesela. Bir örnek olarak. Akıl bedende önemi gereği bir yere sahiptir arkadaşlar. Egomuz gibi, duygumuz gibi, düşüncemiz gibi, kalbimiz gibi, ruhsal yapımız her bir ayrı bir güzellikte ve bilinçle ayrı bir yetenektedir. Ayrı bir güzellik olarak Yüce Allah bize bahşetmiştir. Biz bunların hepsinden sorumluyuz. Akıl yok olmak istemez arkadaşlar. Akıl yaşamak ister. Ama sen akla rehberlik edeceksin. Akla öyle bir rehberlik et ki akıl sana yol açsın.